Oyun Gündem Haber'in on yedinci bölüme hoş geldiniz. Gündem yine dolu dolu. Üzücü, iyi, acı, tatlı bir haber turumuz var. Tabii ki bir önceliğimiz abone olarak, like atarak ve video hakkında da yorumlarınız da varsa yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Lafı daha fazla gevelemeden hadi bakalım hızlıca haberlere geçelim. Geçen haber videosunda sizlere söylemiştim. Kingdom Come Deliverance'ın ikinci oyununun duyurulacağını söylemiştim. Ve duyuruldu. Aslında fragmana baktığımda ilk oyundan çok fark göremedim. Ama söylentilere göre oyun devasa boyutta ve haritası birçok olaya tanık edecek bir şekilde dizayn edilmiş. İlk oyundan gördüğümüz ana karakteri olan yer alacak. T R dil desteğiyle çıkış yapacak aynı zamanda. İyi vallahi ha, son zamanlarda bu tarz böyle T R desteğiyle böyle çıkış yapacak oyunları duymak çok hoşuma gidiyor. Ama fragmanda dediğim gibi gördüğüm kadarıyla yüz animasyonları ve e, grafik bakımından çok fazla geliştirememişler. Yani ilk oyunun üstüne çok fazla koyamamışlar. Sadece oynanışı çok fazla detaylı e, giriştikleri söyleniyor ve harita bayağı bir devasa olacakmış ve birçok kişiyle de yine etkileşime geçebilecekmişiz. O yüzden Kingdom Come Deliverance iki de duyuruldu ve aynı zamanda dediğim gibi Türkçe altyazılı bir şekilde biz oyunculara sunulacak. Far Cry yedinin ana karakteri belli oldu. Hollywood'da kendini tanıtan, oyunculuğuyla ve sevilen karakteriyle Oscar ödülü alan Cillian Murphy abimizin olacak yönünde bir iddialar vardı kötü adam rolünde. Birçok rolde zaten kilit isimdi kendisi. Filmlerde, dizilerde biliyorsunuz mafya rolü olur, bilim adamı rolü, bilim adamı rolü olur, deli rolü olur. Bu tarz böyle yetenekli bir abimiz bu tarz şeylere bürünüyor yani karakterlere. Ya dediğim gibi bence yani Cillian Murphy'nin bir kötü adam olması çok hoşuma gider. Bir de böyle sessiz, sakin, güzel bir şekilde anlatıyla bir Far Cry yedi görürsek gerçekten böyle aynı şekilde tekrar eden bir açık dünya yapısıyla da bürünmezse Far Cry yedi gerçekten şu güzel bir şekilde ana karaktere yönelebilecek bir oyun olsun isterim açıkçası Far Cry yedinin. Yani e, Far Cry üç tarzı olsun ama biraz daha böyle kötü adama ve kendi ana karakterimizi ikisinin de bu V S'sini ve ikisinin de bu hikayesini güzel bir şekilde derinden etkileyebilecek bir Far Cry yedi oyunu bekliyorum. Ama söz konusu Ubisoft olunca beklenti maalesef düşüyor ister istemez. Ee, bakalım Far Cry yedinin kötü adamı da Cillian Murphy'ymiş. İnşallah bir Vaas karakteri kadar güzel bir popüler olur da. Çünkü bu karakteri harcamasından gerçekten hani Hollywood'da ve filmlerde gerçekten çok sevdiğim bir karakter bu abimizin. Ee, rolleri gerçekten çok iyi. İyi bir oyunculuğu var. O yüzden kötü karakterine yakışacağını da düşünüyorum Far Cry yedinin. Bakalım nasıl bir konsepte gelecekler. Onu da ilerleyen zamanlarda haberlerden gene bahsederiz. Star Wars Jedi Survivor E A Play'e eklenecek. Aksiyonuyla, macerasıyla, ışın kılıcıyla şekilden şekile girdiğimiz oyundur kendisi. Ben daha önceden zaten oynayıp bitirmiştim. Hatta kanalın ilk videosu da incelemesi de e, Star Wars Jedi Survivor'da. Onu da izleyebilirsiniz aynı zamanda. E, gerçekten güzel, başarılı bir oyun. Fakat optimizasyon bakımından maalesef sınıfta kalmış bir oyun. Ama ilerleyen update'lerde yani neler yapıldı neler bitti bilmiyorum. Büyük ihtimal düzeltilmiştir diye düşünüyorum optimizasyon bakımından. Ama sevindirici bir haber. Tabii ki E A Play'i al, yani alacak bütçeniz varsa onu alın oynayın derim kesinlikle. Güzel bir oyun, her türlü değer. Zaten bir aylık çaksanız bile bir ay içerisinde oyunu silip süpürürsünüz diye düşünüyorum. Ee, bir aylık E A Play'i alın, güzelce Star Wars Jedi Survivor'a Dalın. Özellikle zaten Star Wars hayranıysanız direkt bu seriye net girişmenizi tavsiye ederim. Hellblade'deki T R dil desteğiyle çıkış yapacak. Zaten ilk oyunda da T R dil desteğiyle sahipti. Bu nedenden dolayı bu firmada bizim ülkeyi gerçekten düşünenler arasında giriyor. Yani C D Projekt Red neyse Ninja Theory de kesinlikle bunlardan biridir. Ee, yani ilk oyunla birlikte T R dil desteği gelip de ikinci oyunu da getiriyorsa gerçekten bu firma Türkiye'yi düşünüyordur diye düşünüyorum. Aynı zamanda fiyatı da belli belli diye biliyorum. Şu an ekrana korumu unuttum. Gerçekten uygun ve yerelleştirme fiyatıyla çıkmış. Ee, çok tebrik ediyorum gerçekten Ninja Theory'ye. Evet, gö-, gözle bakıldığında yine pahalı gelebilir. Fakat gerçekten yani yine, e, yerelleştirme gelmiş, en azından ucuza çıkartmışlar diye düşünüyorum benim şu anki ekonomiye doğru baktığımızda. Bence alınabilir, bir bakalım edelim. Zaten grafikleriyle çok ön plana ve yüz animasyonuyla ön plana çıkacak bir oyun. Bakalım görelim. yirmi bir Mayıs'ta zaten çıkışını yapacak ve hep birlikte göreceğiz. Aynı zamanda bu arada Game Pass'e de gelecek bu oyun, bilginize, yani satın almanıza gerek yok. Direkt ilk gün Game Pass'e de gelecek. Epic Games'ten zam haberleri, olayları dönüyor. Ki bu doğru haber. Son zamanlarda zaten kur olayı ve ülke ekonomisinden tutun Steam'in dolara dönmesiyle beraber birçok firmada, e, dolara dönüp oyunlarına zam uyguladı. Ama Epic Baba yine kara, her türlü, e, karlı ve, e, son kale yıkılmadı diyebiliriz aslında. Evet, oyunlara zam uyguladı doğru. Fakat kupon ve bonus sistemi olsun, indirimli oyunlar olsun ve T L ile oyun alınabilir halde olmasıyla mütevellit gerçekten Epic Games gene her türlü, e, karlı diye düşünüyorum. Yani son kale yıkıldı diye bir şey yok bence. En azından bir nebze olsa da yine mutluyuz. Evet, e, söz konusu zamlar gelecek. Evet, iki bin, üç bin, e, bazı oyunlar gene göreceğiz doğruya doğru. Fakat gerçekten indirimle ve Epic kuponla da yine alınabilir halde, e, olacağını düşünüyorum. Yani o yüzden Epic Games ölmez diyorum. E, ama tabii ki söz konusu yine zam da gelecekti. Bu haber, e, kaynağı taşıdığı için bunu da söylemekte fayda vardı. E, olsun yine de bir nebze de olsa, e, şükür demek lazım diye düşünüyorum. E, bu da böyle bir haberdi maalesef. Ubisoft ağır bir linç altında. Aman dikkat, Ubisoft oyunlarını siliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğin The Crew adlı yarış oyununu biliyorsunuz. Ubisoft'un gözde oyunlarından bir tanesi. Sizde olsa bile kütüphanenizde, maalesef kütüphanenizde olsa bile direkt siliyor. Satın alamayacaksınız zaten, fişini çekti çünkü satın alma opsiyonu maalesef kapandı. Çünkü The Crew'in maalesef oyuncu sayısı düştüğü için, e, online modu, yani multiplayer modunu fişini çekti. E, artık, e, oradaki sunucuları kapatmak zorunda kaldılar. E, bununla mütevellit zaten sizde olan kütüphanede varsa The Crew adlı oyunun, yarış oyununu sizden de siliyor kütüphanenizden. E, bu nedenden dolayı tabii ki Ubisoft hashtag, e, hırsız diye kampanya başlattılar. Ubisoft'u bayağı bir linçliyorlar. Çünkü hırsız damgası falan vuruldu Ubisoft'a. İşte paramızı çalıyor, hırsız Ubisoft bizim oyunumuzu kütüphaneden nasıl silerse falan adlı, e, yorumlar yapıldı. Nitekim de haklı. Yani Allah aşkına parayı veriyorsunuz, oyunu alıyorsunuz ama kütüphanenizden siliniyor. Hani hangi firma bunu yapar bilmiyorum. Birçok örnek bir oyun var. Mesela Avengers oyunları vardı. üçüncü Cuma diye bir oyun vardı biliyorsunuz, co-op oynanabilen. Şu an mesela Steam'de alınabilir halde değil. Steam'de alınabilir halde olmadığı rağmen kütüphanede olan kişiler yine de girebiliyor oyuna. Fakat oyunu satın alınamıyor yani almayan kişiler. E, bu, bunda da tamam alamıyoruz eyvallah Crew'i. Fakat kütüphanede siliyor yani olan kişiler de de oyunu siliyor. E, yani Ubisoft bildiğin E, hırsızlıkla linç altında. Bakalım bunun başının altından nasıl kalkacak bilmiyorum ama en azından paraları da iade etselermiş daha iyi olurmuş. Şu an oyuncular maalesef mağdur The Crew adlı oyunda. Oyun gündem haberi on yedinci bölümden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olarak, like atarak ve yorum yaparak desteklerseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakıyorsunuz ve oyunla kalıyorsunuz. Bay bay.